Dünyanın en önemli havacılık fuarlarından biri olan Paris Air Show, pandemi sonrasında ilk kez gerçekleşti. İlki bin dokuz yüz dokuz yılında yapılan fuar elli dördüncü kez kapılarını açtı. yüz elli yedi hava aracının statik alanda sergilendiği fuara kırk dokuz ülkeden iki bin dört yüz elli üç firma katıldı. üç yüz bini aşkın ziyaretçinin izlediği fuar toplam yüz yirmi beş bin metrekarelik alanda gerçekleşti. Katılımcılar fuarda elli iki bin stand ve üç yüz otuz beş şalede ürünlerini sergileyip görüşmeler yaptı. Paris'te dünyanın en önemli uçak imalatçıları en gözde ürünlerini sergiledi. Ev sahibi Airbus, sivil ve askeri uçak modelleriyle fuardaki yerini aldı. En yeni yolcu uçağı modellerinden biri olan A üç yüz yirmi bir X L R ilk kez halka açık gösterisini Paris Air Show'da yaptı. A B D'li Boeing de bu yıl oldukça kalabalık bir ürün yelpazesiyle fuardaki yerini aldı. Sivil ve askeri hava araçlarını ziyaretçilere tanıtan imalatçının yedi yüz otuz yedi MAX on ve yedi yüz yetmiş yedi dokuz modelleri yaptıkları gösteri uçuşuyla hünerlerini sergiledi. Paris Air Show'da iş jeti üreticileri de en gözde ürünleriyle boy gösterdi. A B D'li imalatçı Gulfstream, G iki yüz seksen, G beş yüz, G yedi yüz ve G sekiz yüz modellerini fuarda sergiledi. Fransız Dassault ise altı X, sekiz X ve Falcon iki bin jetlerini fuara getirdi. Havacılık şirketi ayrıca en son duyurduğu iş jeti on X'i fuara getirdiği birebir mock-up'la tanıttı. altı X ise gösteri uçuşu yaptı. Paris Air Show'un ilk iki gününde bin iki yüz altmış dört uçak siparişi için anlaşma imzalandı. Siparişlerin sekiz yüz kırk altısı Airbus'a, üç yüz elli altı adedi ise Boeing'e verildi. Fuara Hint Hava Yolları'nın rekor siparişleri damga vurdu. Air India daha önce açıklanan beş yüz kırk adetlik siparişini fuarda resmileştirdi. Hint Hava Yolu, Boeing'e iki yüz doksan, Airbus'a iki yüz elli uçak siparişi verdi. Bir diğer Hint Hava Yolu Indigo ise Airbus'a verdiği beş yüz uçaklık A üç yüz yirmi neo ailesi siparişiyle öne çıktı. Fuarda ayrıca uçak kiralama şirketleri ve havayolları milyar dolarlık siparişlere imza attılar.
Şu anda Amerikan Archer şirketinin Midnight modelinin içindeyiz. Bu hava taksi bir pilot ve dört yolcu taşıyabiliyor. Aynı zamanda arkada da bagaj kapasitesi var. Şehir ulaşımına ciddi anlamda katkı sunacağının altı çiziliyor.
Paris Air Show'un bu yılki konsepti, son dönemin gözdesi elektrikli dikey kalkış ve iniş yapabilen hava taksiler oldu. Fuarda hava taksiler için özel bir alan oluşturuldu. City Airbus NextGen, Çinli EHang, Brezilyalı Eve, Alman Volocopter ve A B D'li Midnight kapalı alanda görücüye çıktı. Boeing ise kısa süre önce tüm hisselerini satın aldığı hava taksi modeli Whiskey kendi şalesinde tanıttı. Volocopter'ın VoloCity V C iki yüz modeli yaptığı uçuşla hünerlerini sergiledi. Paris Air Show'un yapıldığı Le Bourget Havaalanı'ndaki Havacılık Müzesi dünyanın en iyi havayolu ödülleri törenine ev sahipliği yaptı. Skytrax tarafından düzenlenen etkinlikte Türk Hava Yolları beş ödül kazandı. sekizinci kez Avrupa'nın en iyi havayolu seçilen T H Y, ayrıca dünyanın en iyi business sınıfı ikram servisi, dünyanın en iyi ekonomi sınıfı ikram servisi, Güney Avrupa'nın en iyi havayolu ve Avrupa'nın en iyi ekonomi servis koltuğu ödüllerine layık görüldü. Milli Havayolu ayrıca en iyi havayolları sıralamasında altıncılığı elde etti.
Paris Air Show'da Skytrax törenlerindeyiz. Yanımızda Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi var. Türk Hava Yolları bu yılda Avrupa'nın en iyi havayolu ödülünü aldı. Bununla birlikte toplam beş ödül var ve bu ödül sonuçlar, beş ödül sonucu T H Y Avrupa'nın bir kez daha en iyi havayolu oldu. Bilal Bey'den değerlendirme almak istiyoruz. Merhaba Bilal Bey.
Merhaba, çok teşekkür, çok, çok sağ olun.
Hayırlı olsun, tebrik ederiz.
Siz de bizim heyecanımıza ortak oldunuz. Biz yıllardır e, bu ödülleri alıyoruz. Arkadaşlarımızın e, gayretleri, çalışmaları, yolcumuza verdiğimiz değerin sonucunun e, bu şekilde ödülle taçlandırılması bizleri memnun ediyor. Türk Hava Yolları Avrupa'nın en iyisi. E, bununla bir Türk e, insanı olarak, Türk Hava Yolları'nın genel müdürü olarak, bu ekibin içerisindeki bir kişi olarak son derece gururlandık, mutlu olduk. Sizin de gördüğünüz gibi hemen hemen e, bütün alanlarda ödüller aldık. Diğer alanlarda da biz her ay müşteri deneyimi toplantıları yapıyoruz. Bunları nasıl daha iyileştirebiliriz diye biz şuna inanıyoruz. Müşterimiz her şeye layıktır. Onun için de gayret ediyoruz, çaba gösteriyoruz.
En iyi havayolu ödülünü bu yıl Singapur Hava Yolları alırken, geçen yılın birincisi Qatar Airways ikinci, Japon A N A All Nippon Airways üçüncü, Emirates dördüncü, Japan Airlines beşinci, T H Y de en iyi on havayolu arasında altıncı sırada yer aldı.
Havacılık fuarlarının en çok ilgi çeken etkinliği ise hava gösterileri oluyor. Özellikle savaş uçaklarının gösterileri ilgiyle takip ediliyor. Bu yıl özellikle Fransız Dassault Rafale ve A B D'li F otuz beşin uçuşları ilgiyle takip edildi.